Olay şu, tamam mı? Diyoruz ki ya Big Boss Life'de işte ee, hani kişiler geliyor biliyorsunuz, en son işte ee, Punky geldi, Elvin geldi. Hani kişiler geliyor gidiyor ve bir hani ekibe de dahil oluyoruz ya, ama buradaki tamamen hani o hem management tarafıyla ilgili hem de böyle yayıncılarla ilgili bir Big Boss Life evi muhabbeti değil yani.
Bro bro bro.
Eee <clears throat> Jrokez yani tek tek kişilerden öneri alınıyor, tamam mı?
Ha.
İşte ben diyorum bu bu bu. Zaten diyorum çalışmalar başlandı. Siz tahmin ediyorsunuzdur ben kimleri söyledim. İşte o diyor bu kişi var, şu var. İşte herkes aslında Twitch'te e, izlediği
Selamünaleyküm.
Bak ama bak şimdi.
ama ama hani izlenmeleri böyle daha gelişen bilmem ne falan filan insanları sayıyor.
Aleykümselam.
Jrokez kalktı böyle ama nasıl cool buldum dedi ya. İnanılmaz yani Jrokez'tan ya
Buldum bir şey gibi şey yaptım ya böyle, ulan sanki kimsenin aklına gelmemiş gibi.
Hoş buldum canlarım.
yani bir şey bekliyoruz tamam mı Cyber'cığım, hoş geldin. Bir şey bekliyoruz böyle. Şöyle yaptı. P Queen. Şok olduk. Allah Allah dedik ya, bu nasıl bir insanın,
Ama bir düşün, ama bir düşün şimdi.
bu nasıl dedik bir insanın aklına gelmez yani bu.
Olur mu olur.
Seninki dedim apayrı bir şeydi dedim yani bu. Biz adama diyoruz ki bir Twitch'i araştır.
Ya mal bir de gururlanmış ya amına koyayım bir de.
Hani başarılı olan kişiler harici birilerini görelim. Yani bu yetenek avcılığı gibi, anladın mı? Fışt, o var o var o var falan gibi. Adam P Queen dedi. Sonra diyor ki arkadaşımı istedim, olamaz mı? <laughs> Ben de dedim ki o zaman çalışmalar başlasın. <laughs>
Squad ekibi çalışıyor ya.
Yavaştan o tarafa doğru yanlama.
Transfer, transfer, transfer bütçesi açıldı.
<laughs> Evet, takılıyorum takılıyorum. Manyak ya, yemin ediyorum. Chat'teki biri de mantıklı bulup mito yazdı. Ya Allah sizin belanızı vermesin. Adamlar profesyonel yayıncı mı? Ya.